Tam beş on dakika önce tam gördüğünüz gibi yatıyordum. Ve dedim ki Zula'ya hala da fırsat sandığı gelmedi mi? Ve girip baktığım zaman kesinlikle şaşırmadım. Ve üstüne burada olan altın set, gümüş set hepsi yine kalkmış. Ya bak durmadan bak bak yine bir özel teklif gelmiş. Allah pu yani yeter daha. Durmadan yok şu özel teklif, yok mega kaçmaz, yok mega sokan, yok şunu sokan, yok. Durmadan özel teklif. Ben fırsat sandığı almak istiyorum ya. Zula'ya en son fırsat sandığı geldiği zaman dolar bir liraydı anasını satayım. Şu an sekiz lira. Aa bir dakika lan arkadaşlar, benim aklımda bu özel teklif almak yoktu. Gelin lan madem bunu alak. Benim aklımda şuradan gidip kasadan kasa filan açmak vardı. Gelin bunu alak lan, daha mantıklı. Ve arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Ben şansa inanmam. Kazanmanın tek yolu Muhammed Burak'a abone olmaktır. Neyse arkadaşlar şu özel teklifte madem... Lan özel teklif kayboldu. Allah çarpsın korktum. Dedim bak zaten bak bir özel teklifimiz var Zula, onu da alma be. Neyse arkadaşlar şimdi olayı bir anlatayım. İşte bu arkadaşın hesabına girdik. Bunu yine dizeceğiz. Yapacağız. Eğer ki bir sonraki hesap diziliminde sen olmayı. Evet sen. Evet. Bu videoyu beğen, kanalımıza abone ol, bildirimler tuşunu aç, yorumlar kısmında katılıyorum yaz. Instagram adresini bırak. Sen bir tane yorum at, istersen yüz tane yorum at, fark etmez. Ve şunu da söylemek istiyorum. İkinci kanalımız açıldı. İkinci kanalımızı açıklama kısmında bırakacağım. Oraya da gelip destek olmayı unutmayın. Ama eğlence videoları izliyorsanız gelin. Öyle oyun izliyorsanız burada kalın. Eğlence videosu istiyorsanız açıklamaya koyduğum kanala gelin. Benim kendi kanalım arkadaşlar. Başkasının reklamı reklamı değil. Hayatımda yapabildiğim tek başarı ödeme başarılı. Ödemeniz başarılı bir şekilde gerçekleşti. Teşekkürler. Bana girerken teşekkürler olmuyor ama neyse artık olsun. yedi günlük ikili bomb. Oha yirmi tane lan. yedi günlük el patron. yedi günlük Zeynep Yılmaz. beş adet platin deste. Sonra yedi günlük çelik elek. iki yüz tane sis bombası. yedi günlük ustura. Sonra yedi günlük. Ben ne yapayım lan, bari birini verseydin. Karambit ustura ne? Zula bizi arada bırakıyor. Ya karambiti seçeceksin ya usturayı seçeceksin. Neyse Glock on sekiz, M doksan üç R, M dört Süper doksan, M altı L V C, A K kırk yedi, M P T yetmiş altı, M dört altmış sekiz, A O K üç, F N F Pro, Bora on iki ve A W P ve Kardok. Oha bu ne lan bildiğin bütün bütün sülaleyi verdi anasını. Bronz kasana lan oğlum bu be A destansı verdi lan, hayret arkadaşlar bugün güzel git. Vay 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 vay. Arkadaşlar bir ağzımızı açmayalım, bir böyle kötü söz atmayalım arkadaşlar. Ve bu arada şunu da göstermeyi unuttum. beş bin üç yüz Zula altınımız var arkadaşlar. O da önemli bir şey. Onunla da gider kasaması alırız. Zaten e, büyük ihtimalle gameplay yaparız. Bora on iki falan geliyor. Fener Kar doksan sekize gümüş desen geldi. Beni biliyorsunuz gümüş ve altına. Lan bugün bayağı bildiğin efsane veriyor anasını satayım. Bugün platin deseler bir uğurlu. Bakayım. Yok değil ama olsun işte. Güzel güzel. Neyse daha bu ne lan? Bunlar var ya çok eskiden kalma. Bir tanesini açacağım. Bunlar çok beş günlük sağlık hızlandı. Bunlar var ya Battle Royale'in ilk geldiği günden kalma. Şu F N F L Pro'ya baksana anasını. Oğlum hiçbir şey yokmuş lan adamın. Oha F N F L Pro'ya hiçbir şey yokmuş. Şimdi gelin Fatih kasası mı alsak padişah mı alsak? Şu an Fatih alacak kadar zengin değiliz. Bakın beş tane padişah alsak tamam bak şu an bak düşünüyorum. beş tane padişah alsak geriye iki bin yüz kalıyor. iki bin yüzde bir tane Fatih kasası alırım. Bak beş tane bir padişahımız bir gelsin.
Bir tane Fatih alırım. Bak bak mükemmel zeka, matematik dehasıyım adeta. İzle, oynat bakalım. Bir tane de bundan alırım. Üstüne paramız kaldı. Bir tane daha alırım. doksan zula altında artık kalsın. doksan zula, doksan zula altınıyla bir şey alınabiliyor mu lan? Anlamıyorum şu arkadaşlar. doksan zula altını zaten ne kadar yapıyor ki Allah aşkına yani. on alan doksan zula altınıyla zaten alma. Neyse. O zaman bir rekabet. Oğlum bu Battle Royale ne zaman açılacak lan? Ben Battle Royale'in açılmasını istiyorum artık. Neyse daha fazla laf uzatmayalım. Şunları şöyle açalım ve bak hani şöyle söyleyeceğim. Ben hani bu videoyu bugün çekiyorum. Yani şu an fırsat sandığı yok. Bütün setler kalktı. Her şey kalktı. Oyuna yeni bir kasa gelmiyor. Ocak A K S yenilenmiyor. Her şey böyle durdu. Ben bak bu videoyu attım ya. Yarın gelir. Bendeki şans, bendeki de şans bu bak. Bak demedi demeyin arkadaşlar. Yarın fırsat sandığı gelecek. Bir yerimden sallıyorum, umarım gelir. Neyse vezir kasalarından iki bin beş yüzler falan verdi. O zaman bunları chat var ya bir Z P L A K S'de yiyelim. Belki şansımız buradadır lan. Zula durmadan özel teklif yeniliyor. Durmadan yok işte F N F L Pro geldi. Ne yapayım ben F N F L Pro'yu? Bana fırsat sandığı ver. Ve en son var ya bak fırsat sandığı alıp kuantumlu hesap dizmeyeli çok uzun zaman oldu. Çok özledim arkadaşlar bak. Fırsat sandığı gelsin çıldıracağım bak. Hatta fırsat sandığı geldiği gün kanala abone olan, bu videoyu like atan iki kişinin hesabını alacağım ve zaten bizim usturamız var arkadaşlar. Ustura alacak kadar fakir değiliz. Neyse bir tane daha açalım. Zaten Z P'yi kas-, e, Z P'yi zaten kazanabiliyoruz kasalardan. Açalım. Haydi dostum. Yanacak gibi hissettim ya. Aynen. Çok o kadar belliydi ki yani bildiğin bağırdı yani. Ben yanıyorum lan dedi, bağırdı. Şu parçaları açalım. Uy, bak gördün mü Z P'yi çıkardık. Şu an kârdayız. üç bin X P geldi. Bir sunucu değiştireceğim. Burası çok şanssız bir yer. Arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. İkinci kanalımıza da abone olmayı lütfen unutmayın. on bin zula parası veriyor. Durmadan bana A K S... Oğlum bak yeter lan. Bak. Bir daha gelirse yuh. Heh. Oğlum bu ne lan? X P... Zula beni yine kandırdı. Oğlum orada o kadar çok şey yazıyor. Durmadan yok Z P, yok X P, yok şu yok bu. Ben ne yapayım? Bana silah ver. Arada çok ciddi bir şey söylüyorum. Bakın gördüğünüz gibi arkada da zaten yorganımla yastığım duruyor. Yani tam uyumak değil. Hani böyle bir uzanıyordum. Zaten uyumadığım belli. Hani tam böyle... Ama lafımı bölme lan. Lafımı bölme. Yani böyle tam uyuyacaktım. Dedim ki lan acaba Zula'ya fırsat sandığı geldi mi? Bak bir insan neden bunu merak eder sormayın arkadaşlar. Ben merak ediyorum işte. Ama bir baktım hala da gelmemiş. Garibanın yüzü yine gülmedi be chat. Aga be alırım be. Aga. Ve bu arada biz bu Z P L A K S'yi ama bak bir daha oynayacağım bak. İkidir bak U T S on beşte yanıyor. Eğer yine U T S on beşte yanarsa hiçbir şey yapamayacağım ama olsun. Transform ben seni ne yapayım Allah aşkına. Oyunda transform bıçağı kullanan var mıdır? üç kişi falan vardı. üç deyip iki göstermem peki. Hah Allah'a şükür ya o yedi günlük ama bize zaten yedi gün ya M dört Süper doksan kullanmaz büyük ihtimalle. Zaten bizde yedi günlüğü var, yedi günlük yeter. Hadi bir sınırsız ver de var bir çıldıram daha. Oğlum ya durmadan bizim usturanın şimdi kaç günü oldu lan? Tam on üç günlük usturamız olmuş. Şu Fatih'i de açalım ve bildiğin bana bildiğin bana şey Z P L A K dur lan oynayacağım ben.
Hmm, yeter. Bu ne lan? Şimdi sokacağım usturana da sana da yeter lan. Durmadan aynı şeyi veriyor ya. Şimdi bana söyler misin kim o sakallı adam? Allah'ım sen sabır ver ya Rabbim ya, ne kadar şanssız. Bir kere daha oynayacağım, bundan sonra gameplay'e geçelim. Çok salak saçma şeyler geliyor çünkü çok moralimi bozmaya başladı. Sınır üç günlük kelebek. Benim bu kelebekten, karambitten, usturadan çektiğim ne? Hadi gelin gameplay ya. Ve bu arkadaşlar sizden şunu istiyorum. Bu dakikaya kadar izleyenler varsa yorumlar kısmında bu dakikayı etiketleyip ben izledim yazsın. Hepinize tek tek kalp atacağım. Bu dakika kadar izleyenler yorumlara bu dakikayı etiketlesin. Bir de buraya kadar izleyenler açıklamaya koyduğum kanala bir abone olsun. Hani benim kanalım, başkasının kanalı değil. Hani başkasının kanalı olsa bu kadar övmem arkadaşlar. Şeytanınız bol olsun ne lan? <laughs> Adam çete ne yazmış? Şuradan bak biri gelecek bu arada. Oy dostum seni var. <laughs> Şeytanınız bol olsun ne ya? Allah seni kahretsin ya. Neyse dur. Biz ilk killimizi aldık. Bir noscope deneyeceğim de noscope'a hiç gerek yok derken öldük. Sağına soluna baklar oynarken. Abi chat'teki adam benim bütün moralimi, motivasyonumu bozdu ya. Allah çarpsın, o nasıl bir şey ya, dur. O zaman şöyle güzel bir noscope derken güzel bir zoom shot olsun. Göster. Öldün ki. yüzde yüz sen artık yaşayan bir ölüsün derken. Oy. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Dur lan. Bir noscope deneyeceğim. Elbet biri gelir bence burada. Dur şöyle bir bombik. Bir bombik. Bir Bir orayı bir bombik dedim ama adam madam gelmiyor ki ya. Ben bir noscope. Uy. Allah'tan var ya başka bir şey istesem olacakmış lan. Nasıl koydum lan öyle? Amel defteri kapandı yemin ederim. Aa bir daha. Bir daha mı noscope denesem lan? Vallahi bir daha deneyeceğim lan. İzle. Ben ben var ya ballı adamım lan. İzle. Bir daha. Hadi. Lan sen adam mısın lan? Adam olsan sıkmazsın kardeşim benim. Ben sana burada noscope deniyorum. Kendisi kaşındığı için arkadaşlar noscope'u bozdum. Yani kaşınmasa noscope'u devam. Oğlum neredeyse noscope'la seri katil olduk. Tamam iki tane atmış olabiliriz arkadaşlar. Lütfen beni bozmayın. Neyse bir şey söyleyeyim mi? Ben şu an yani oyunu hiç ciddiye almasam bile bayağı sağlam oynadık. Ve bu arada senin killini güzel çaldım kankam. Umarım kusura bakmazsın. Vallahi var ya bildiğin ekmeğini elinden aldım. O nasıl bir çalıştı. Lan kanka çıkam önümden. Sen nasıl ölmedin? O zaman bak one tap. One tap olmadı. Ya, yani ilk başta <gasps> görme. Allah için görme. Ha, manyak görmedi. Sen sen de görme. Sen gel. Allah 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 bismillah. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? M dördü güzelmiş ha. Allah çarpsın M dördü güzelmiş. O zaman M dört değilmiş lan onun adı, M altı L vereceğiymiş. Ben M dört sandım. Oha. Cidden size bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim bakın bilerek yapmadım. Vallahi billahi ben bunu M dört altmış sekiz sandım. Oğlum çok benziyorlar lan. Neyse arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse aşağıdaki butonlardan like atıp abone olmayı unutmayın. Yanda çıkan videolara tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.